Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up.
Hepinize yepyeni bir PUBG Mobile videosundan merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere POWNİN'in Türkçe konuşma özelliği geldi. Ve biz de bugün sizler için POWNİN'i kışkırtacağız. Bir sürü şey yapacağız POWNİN'e arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenirsin. Bir like atmayı unutma.
Şu uçakta ünlü mü bu adam?
Dur geldiler. Bir tane mola attım. Sürtüket adam var. İçerideler. Sürtüket. Bekle. Burada şu an. Ayak sesi. Aldım onu.
Dur dikkatli ol. Dikkatli ol, yanında ben yok.
Lan adam burada ya. Yanımda yokum diyor bir de ya. Sen benim neremdesin acaba? Yanımda değilsin de. Adam geliyor önümde. Bekle sakin. Bekle. Aldım onu. Tam ben de. Güzel. Çektim onu. Oğlum.
1 ve 3. Ben ellemedim ha bak.
Tamam sıkıntı yok. Hadi buradan bir loot yapalım hemen.
Ben de 6.
POWNİN yakında çıkacak çünkü biliyorsun. POWNİN almaya gideceğiz daha.
Evet. Bir araba ayarlayak direkt tak topuk.
Yusuf M4 bulursan bana bir tane M4 ayarla ya.
Okey.
Değil mi? Yusuf buraya birazdan gelirler.
Ne? He evet.
Dikkatli oyna.
Gelmezler.
Yani niye gelmiyorlar?
Gelmezler de.
Nereden biliyorsun?
Ben bugün kafam yok. Beyin yok bende bugün. Çalışmıyor.
Lan gelmezler diyorsun, buraya da geldiler.
Buraya ben sen dedim buraya gerek.
Abi tamam ben sana buraya inelim dedim de.
M4 buldun mu orada?
Düzgün bir yere inelim dedim ya. Peki geliyorum. M4 var orada, alayım.
Var.
Bak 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 girişe bak be. Tam M7 bırakıyorum sana, gel. Ver M4'ü. Al, şunları al abi.
Ben burada holom var arada.
Şunu da al abi.
Holoyu da alamadık ya.
Kimse gelmiyor. Çıkalım biz buradan ya. Gel şuna. Penguen arabasına binip gidelim. Gel. İn şuna.
Git şu tarafa. Poçinki'nin o tarafta çıkacak şey.
Ben de katılıyorum.
Pony.
POWNİN mi? Altta çıkacak.
He.
Pochinki'nin altı var ya. Bence oradan çıkacak.
İşte Poçinki'nin orada ha.
Suçum bir dur, bir dur. Bir can yenileyim bekle. Adamın yeri belli zaten.
Oha.
Su bayılma. Adam uçtu.
Bayılma.
Burada.
Watch out!
Bir tane adam var ha.
Aldım onu.
Awesome.
Yusuf yeni 4x hassasiyetimi var ya bayılacaksın. Gram sekmiyor.
O iyi.
Gel bin gidelim hadi. Bir sen aldın bir ben aldım işte bak. İki kardeşin yani bölüşeceği pay sayısı kadar. Hadi bin.
Aynen.
Bin gidiyoruz. Bin. Şu kaldırma var ya kesin vardır orada adam.
Bu,
Kaldırmaya gidelim.
biz önce Pony alsak bizim için daha iyi olacak gibi ama.
Tamam Pony'nin arkadan döneceğim işte. Buraya bir bakalım.
Bu Pony çıkar ne zaman çıkacak?
Pony'nin mi? Birazdan. Az kaldı. Aa adam var. Aldım onu. Mustafa ne yapıyorsun kanka sen burada? Ne yapıyorsun hemşerim? Tren bekliyorsun. Tam bunu aldık. Devam et. Sen ne adam geldi. Kankası var oğlum Mustafa'nın. Ya kilimi çalıyor ya. Oğlum niye kilimi çalıyorsun benim?
Awesome.
O hayvanlık bende var ya biraz.
Ayıp değil mi ya? Ayıp değil mi ya? Neyse bin gidelim hadi ya. Mustafa'nın kankası bu.
Ayıbın yolu kayıp.
Mustafa'nın kankasıymış bu. Bin gidelim.
Evet. E bu Pony niye çıkmıyor ya?
POWNİN daha çıkmamış. Ama POWNİN'i almaya gelecekler biliyorsun değil mi?
Gelsinler. Biz alırsak bir şey yok, sorun yok. No problem. Yok.
Aa adam var.
Oğlum uzaklaş.
Adam bizi sıkıyor. Yusuf Tokyo'ya baskın yapalım mı? Ne diyorsun? Bekle burada.
Ölürsek sıkıntı baba.
Bekle burada. Adamı henüz görmedim. Sağımı sen kontrol et. Adam şu an gözükmüyor ki.
Ben kanka ölme tepeye, ben tepe alayım. Tepe alayım.
Uçayım mı ben?
Ölme. Ben uçuyorum şu an, tepe alıyorum. Alan alıyorum. Ananı satayım. Araba kafa atıyor oraya.
Araba geldi. Aldım onu. Aa bu daha demin kişi değil mi lan? Aldım bunu tamam tamam. Yok. POWNİN gelmek üzere ama.
Koçikini şu an
POWNİN gelmek üzere.
Oynayalım mı adama?
Dur bir saniye.
Pony mi gidelim? Aldın mı? Helalsin.
Adamı aldım. Tamam gel.
Süpersin. Tamam gel gidelim.
Arabaya bak gidelim boş ver. Oha! Pon 3'ü işaretledim yerde.
Ne oldu lan? Tamam bin oğlum işte arabaya.
De gel direkt bununla gidelim.
Bin gidelim. O zaman sen sür al.
Oğlum sen Doge'la almıştın la.
Tabii çoktan. Sen devam et, devam et.
Oh lan. Oğlum ben hep Doge süresim geliyordu var ya.
Tamam işte oğlum bak asil işte.
Bilmiyordum ki sen Doge'u.
Ha senin için aldık ya. O aşağıdakine niye gitmiyoruz?
Oğlum lan adamsın sen adam adam.
Aşağıdakine niye gitmiyoruz?
Başka yerde yok. Tek işaretlediğim yerde var şu an.
İyi tamam oraya gidelim.
Bak belli oluyor. Zaten orada var. Başka yerde yok.
Ya orada çıkmış.
He.
Hadi git de. Tamam let's go devam et. Benzinimiz var.
Benzin olmaya gelmedim ki zaten.
Ya Yusuf. Pony'ni almaya oraya mı gidiyoruz gerçekten?
Adam geliyor, adam geliyor oraya, adam gidiyor.
Nerede? Ha gördüm önümüzde sağda sağda sağa oyna.
Adam gidiyor gerçekler. Orada.
Tam oyna adama. Oğlum adam oynasana.
Oğlum
Arabayı lan arabaya vuracağım ya adamı. Lan sür öyle.
adam gerçek mumyası var.
Lan sürsen ben vururum onu ya.
Mumyası var. Vallahi mumyası var. Arabasını görmedin mi sen?
Adamın canı kalmadı oğlum. Sen niye kafasını yaşıyorsun ya?
İşaret atsana.
İşaret atıyor ya oğlum ben vururken zaten. Dikkat et. Ya Yusuf sen ne yapıyorsun kanka burada ya?
O nerede?
Adam alıyor oğlum şu an Pony'ni.
Sen işaret atsana o.
Ya Pony'nin orada işte.
Adam almıyor. Kovinin orada da adam da orada.
Bomba attım oraya. Ne oğlum adama bir sürü şey attık ya, işlemiyor buna ya. Güzel.
Öldü.
Güzel aldım.
Awesome.
Buraya gelirler birazdan.
Bir bomba atmışım.
Devam et. Kendini övme.
Nasıl aldım adamı?
Kendini övme. Güzel aldım. Nerede oğlum Pony?
AMR var kullanıyor mu? Kovni orada.
Hani?
I got supplies.
AVM mi?
Daha gelmedi bekle. Onun süresi var.
Kullanayım. Kullanayım AVM alayım.
AMR.
AMR ha.
Awesome.
AM.
Bilmiyorum alsam mı AMR alayım ya.
Al.
Al attım bunu.
Senin canını çekmiştir.
Yani yeni desenimi de denemiş oluruz.
Bak geldi.
Şunu da at. Pony'cim gel bakalım buraya. Pony bize nasıl cevap verecek çok merak ediyorum. Kanka gel bakayım.
Why would a polar bear rather stay in a picture frame than come out?
Aa Türkçe konuşuyor. Büyük kutup ayısı neden dışarı çıkmak yerine bir resim çerçevesinde kalmayı tercih eder ki diyor.
It's funny every time I see a bear stuck outside.
Yani ne alaka Yani bu da penguen mantıksız sorular yani.
POWNİN'i test edeceğiz arkadaşlar şimdi. POWNİN.
Selam, ben Ninja köyünden POWNİN. Bana usta ninja da diyebilirsin.
Hayır. Ben senden daha ustayım. POWNİN. Sen düşmanları vuramıyorsun. POWNİN buraya gel bakayım. Şşş, Yusuf. Arabamı gördün mü Yusuf? Yusuf adam geliyor. Adam geliyor. Yusuf.
Benim unutma becerilerim seninkinden bile kötü. Araban nerede?
Ya POWNİN. Senin bizi koruman lazım ya.
Evet efendim, şimdiden beni özledin mi?
Yo özlemedim. Sen beni koruyamadıktan sonra vallahi aramız açılacak yani söyleyeyim. Bin bakayım bin bin bin.
Merak etme yoldaş, POWNİN seni koruyacak.
Ya sen beni rüyanda korursun hadi bin ya. Lan şurada adam vuruyor bizi. Bizi 2 dakika koruduğun yok lan.
Teşekkürler. Arabayı kullanmama izin vermezseniz.
Zaten kullanamazsın ki. Yusuf.
Benim paletlerim pedallara yetişemezdi bile.
Efendim.
POWNİN'le konuşmayı dene bakayım.
Hey POWNİN, sesim geliyor mu?
Selam, ben POWNİN. Beni kontrol etmeye çalışmak için çok zorlanma.
Adam var lan. Aldım onu. Havada vurdum POWNİN. Sen vurabilir misin?
Mükemmel.
He?
Artık benden daha iyi ateş edebilirsin.
Niye daha demin ninjaydım falan filan diyordun? Ne oldu? He?
Zamanın nasıl geçtiğini mi soruyorsun? Ninja işleriyle meşguldüm.
POWNİN.
Tabii ki.
POWNİN. Şşt, senin anan güzel mi anan?
Anam harika, teşekkürler. Ama benim ninja becerilerim kadar harika değil.
Yani hep bir kendini böyle egolu davranıyorsun. Hep bir övüyorsun ama hiçbir şey yok yani. Boş tenekesin. Başka bir şey değil.
Gel gel araba. Yine konuşabiliyorsun arabada da.
Hey, benim büyük konuşmalarım sonunda büyük kazançlarla sonuçlanıyor.
Ben takip et de şu arabaların mazotunu doldurak. Come come come.
Tıpkı filmdeki kahramanlar gibi ben de büyük zaferler elde edeceğim.
Bana gel.
Ve belki de o sinsi küçük düşüncelerin de işe yarayacak.
POWNİN bana küfür mü ediyorsun?
POWNİN.
POWNİN arabam senden güzel.
Bir de ben konuş.
Ha, paletlerim senin yürüyen dükkanından çok daha havalı.
Yürüyen dükkan ne lan? Terbiyesize bak, dediği kelimeye bak ya.
Bu konudaki düşüncelerimi yeniden organize etmem gerekebilir.
Adam bana sıkıyor. POWNİN. Sana ya.
Hadi gidelim hadi hadi hadi. Hadi geç kaldık hadi. POWNİN bin şu arabaya. Beni deli ediyorsun. Bir kurtaramadın beni ya. POWNİN sana bir soru sorabilir miyim?
Evet, ben buradayım. Siz ne var?
POWNİN benim söylediğim lafları nereden anlıyorsun?
Haha, benim ninja okulumda otomatik demek, balık keki demektir.
Allah Allah. İlginç.
<laughs> Müslüman mı bir sorsana Pony'e.
Sen Müslüman mısın?
Müslüman mıymış?
Bunun hakkında konuşmak istemiyorum.
Müslüman mısın sen? Bunun hakkında konuşmak istemiyormuş POWNİN.
Hayır, ben balık konservelerine bağlıyım.
Yahudi misin de?
Yok balık konservelerine bağlıyım diyor. Balık zekalıymış.
Balık konserveleri hayatın anlamını veriyor. Onurla tanışmaya değersin.
Balık çok seviyormuş kendisi öyle diyor. Bu zekası oradan geliyormuş POWNİN'in.
Doğrudur.
POWNİN ben bayıldığım zaman beni kaldıramazsan seni sünnet ettiririm.
Bunun hakkında konuşmak istemiyorum.
Böyle bir şey yok. İşine gelmeyince bunun hakkında konuşmak istemiyorum. İşine gelmiyor çünkü değil mi?
Anlaşıldı. Başka bir şeye odaklanalım.
Düşmana odaklan, düşmana. Düşman bizim neyimiz?
Düşman mı? Bizim sakar hayal kırıklığı mı?
Düşman bizim neyimiz?
Ulan bizim sakar hayal kırıklığı mı?
Ya POWNİN. Nereden anlıyorsun beni? Gerçekten çok merak ediyorum ben. POWNİN, bu maç win alabilir miyim?
Anlıyorum. Bazen ben de karanlığa ihtiyacım olur. Tıpkı gizli bir ninja gibi.
POWNİN, tamam ninja anladık anladık. Bir şeyimin ninjasısın yani neyse de. POWNİN win alabilir miyiz? Bu el.
Hayır, teşekkürler. Arabalarda binmek benim tarzım değil. Ben güvenilir paytak yürüyüşümü tercih ederim.
POWNİN, sence Yusuf'la oynamam güvenilir mi?
Bu ninja arabalardan nefret ediyor. Paletlerim pedallara yetişemiyor ki.
Ha, tamam ben sana bir soru soruyorum ya. Diyorum ki Yusuf'la oynamamız sence güvenilir mi?
Sor bakalım, benim gibi bir ninja ustasıyla mı ilgili?
O kimin arabası lan? Bu kimin arabası?
Hayır ya. Benim yeni arabam.
Bunun hakkında konuşmak istemiyorum.
Oo Yusuf seninle oynamamı doğru bulmuyor.
Neyse neyse.
Bu saatten sonra oynamıyorum Yusuf seninle.
Ne?
Porno oynamamızı doğru bulmuyormuş.
Pony. Pony. Hey Pony.
POWNİN, sence Yusuf doğru bir arkadaş mı benim için?
POWNİN. Beni duyduğuna emin misin? Duyuyor musun? Kanka.
Elbette. Düşman ayak izlerini tespit edersem haber vereceğim.
Ajanlık var yani sende. Doğru mu?
Ajanlık mı? Yok canım. Benimle mücadele etmeye çalışmak senin için çok zordur.
Allah Allah. O yüzden mi ben bayıldığım zaman ölüyorsun direkt? He? Beni öldürüyorlar.
Bunun hakkında konuşmak istemiyorum.
İşine gelmiyor çünkü. İşine gelse.
Merak etme dostum, POWNİN arkanda.
Yok canım, sen önüme geç. Ben senin arkanda olurum. Sıkıntı yok. Ben seni korurum.
Pepe, tamam, tamam.
Üf, tamam diyor ha. Trip atıyor lan bu POWNİN bana. Yusuf, ortak bir özelliğiniz var. İkinizin de.
Ne?
POWNİN'le. Trip.
Ne? Ne?
Trip.
Filip mi?
Evet. Oğlum nerede bu adamlar?
O ne?
Sen boş ver onu ya. Adam bu.
Kim bilir? Belki de evinde oturup bizden emrediyor.
Benim yaka bitti.
Yakıt mı bitti? Ya bak POWNİN ne kadar işe yaramıyorsa Yusuf sen de
Evet.
Evet, tamam.
o kadar işe yaramıyorsun ha.
Bende de var. Mutlu musun şimdi?
POWNİN de varmış, gel.
Ne alaka lan?
Silahlar mı?
Ne bileyim.
Paletlerim onları düzgün tutamıyor bile.
Ya POWNİN.
Sen bu arabada deseni var mı Doğukan?
Var evet. Ne kadar çok çene bastın sen ya. POWNİN ya.
Hey, en azından basit olmaktan iyidir.
AMR var bak bunda da.
Tıpkı ninja hareketlerim gibi.
Ha. Sen kendine ninja mı diyorsun? Sen. Ben senden daha fazla ninjayım. Bir kere.
Elbette, klon jutsusu falan yapamıyorum ama sinsi hareketlerim beni pekala koruyor.
Yo. Biz olmasak sen bir hiçsin. Biz seni koruyoruz lan. Bu bizi koruyormuş.
Ben kuruyorum mu? Benden sonra konuş.
Hayır. Sen diyorsun ya biz seni koruyoruz diye. Biz sizi koruyoruz diyorsun ya bana.
Ninja yıldızlarımdan kaçabilecek misin?
Aslında biz sizi koruyoruz. Şurada oğlum adam.
Sanmam.
Düşman kaçsın, ben de kaçayım. POWNİN'e güncelleme lazım ha.
Deponuya raşlasana.
POWNİN, şu düşmanları öldür artık, yeter ya.
Kolay güncelleme.
Çok konuşuyorsun.
Lütfen. Benim ninja sanatlarım abartı değil.
Çok konuşuyorsun ama düşmanları bir göster bana bir. Git düşmanların oraya doğru.
Düşmanlara karşı sessiz mi? Pıs. Benim susmak için bir kod adı var. Sinsi Ninja modu.
Sinsi ninja moduna dön.
Pıf. Muhteşem saklambaç pozisyonum için teşekkürler. Beni çok özlemeyin.
Oğlum bu anca kendini övüyor ya. Ya POWNİN.
Hey, beni kahkaha ettirmeye çalışan biri olmak için teşekkürler. Belki de ödül alırım.
POWNİN, sana bir şey söyleyeyim mi? Sen benim en yakın arkadaşımsın.
Elbette, patron. Sadece beni fazla çok suçlama.
Sana güvendiğim kadar Yusuf'a güvenmiyorum.
Ha ha ha, benim şatafatlı gençim benim. Ama merak etme, seni iyi nişan alıp ateş etmeye ikna edeceğim.
Allah'ım yarabbim. İşi gücü bununla birilerini vurmak ya. POWNİN.
Bunun hakkında konuşmak iste. Peki, hava yardımları en sevdiğim konserve sardalyaları ne zaman getirecek?
Maalesef getirmeyecek. Aç kalacaksın bugün. Bugün aç kalsan olmuyor mu? Bir şey yemesen de bugün ya.
Belki de duygusal dayanıklılığın kanını güvende tuttu.
Şu taraftaydı en sona.
Her gün bir şey yemek zorunda mısın? Ha POWNİN, her gün bir şey yemek zorunda mısın?
Ben görmedim bak.
Onu kapalım. Belki şanslı olur ve benim için biraz balık konservesi bırakmışlardır.
Ya şu düşmanları burada sana bir balık konservesi vereyim ya.
De şu tarafa araçla.
Dostum, düşmanlar yakınımızda suda.
Bak.
Şimdi balık konservesi tartışmak için değiliz.
Allah Allah. Yok canım.
Bunun hakkında konuşmak istemiyorum.
Vur o zaman.
Edilmedi. Dikkatli olun.
Ya.
Diyor.
Geliyorlar.
Canını aldım. POWNİN saldır şunlara.
Yok. Kendin için saklayabilirsin.
POWNİN şuna bir saldır ya.
Doğukan alana gir.
Alandayım ya oğlum. Adam var iki tane diyorum sana.
Onlar çok geçen sezon.
Biliyorum. Gitme diyorum ben de.
Benim gibi bir ninja ustası için değil.
POWNİN gel benimle. POWNİN beni koru. POWNİN adamlar önümüzde, beni koru.
Anlaşıldı. Seni koruyacağım.
Bayıldığım anda beni kaldır.
Böylece düşmanlar seni havadan kaldıramaz.
Bayıldığım anda beni kaldır. Hemen tut beni.
Sinyal kulesi açık değil. Henüz kimse hayata döndürülemez.
Kimi aldın? Yusuf.
Adam biri şurada. Tam şunun arkasında.
Ne? Bir tanesi burada.
Tam işaretlediğim yerin arkası.
Bu aceminin ninja yıldızı takmasını ister misin?
Burada bir tanesi arabanın orada.
Nerede?
Diğeri nerede? Görmedin mi onu sen? Dur
Kim bilir,
Yo.
bir tane mola atıyorum dur.
belki de rüzgarın ezdiği yerde saklıdır.
Şurada. Bir yerdeydi.
Gördün mü orada?
Evet önümdeydi. Bekle göreceğim. Oğlum sis bombası sen mi attın oraya?
Hayal kırıklığına bulaşmak mı? Benimki pekala balık konserveleri asla
Yo.
Adam önünde.
bitmez.
Şurada ya.
Ya senin atacağın işaretin var ya ben.
Pony beni kurtaramıyor mu?
POWNİN saldır. POWNİN saldır.
Bunun hakkında konuşmak istemiyorum.
Bak bana geliyor, bana geliyor bu arada açıkta.
Aldım ben de onu.
Süpersin lan.
Tabii ne zannettiniz? Win win win.